Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Barış Ardoç'tan yepyeni görüntüler geldi. Ardoç, Fahriye Efsin ile birlikte, Payner ile birlikte çıkışından sonra ee, kamera arkası gazetecilerin sorularını yanıtladı. Dizisinden bahseden Barış ardıç gayet naif ve kibardı. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.